Ofisiniz ya da eviniz için hangi kahve makinesini satın almalısınız? Birinci grup tam otomatik, kendinden değirmenli olan makineler. Avantajları neler? Çekirdek kahveyle çalışıyor, kendi değirmeni var. Ürün gamı çok geniş, her zevke göre kahve verebiliyor. Dezavantajı nedir? Temizliği biraz zordur ve bir tane bile günde kahve yapsanız temizliğini yapmak zorundasınız. Aksi takdirde o süt makineyi kokutur ve bozar. Kime tavsiye ediyorum? Günde on on beş taneden fazla kahve içilen kalabalık aileler ya da ofisler için uygun. İkinci grup kapsülle çalışan makineler. Kime tavsiye ediyorum? Pratik e, insanlar için, fazla uğraşmak istemeyen insanlar için uygun. Çok pratik bu makineler. Temizliği falan da çok kolay ve kahvenin de bayatlama derdi olmuyor. Dezavantajı ne? Kapsüller plastikten üretiliyor. Plastiğe duyarlı olan insanlara biraz uygun olmayabilir. Üçüncü grup makineler toz kahveyle çalışan makineler. Benim e, favorim de bunlar. Kaşığına öğütülmüş kahveyi koyuyorsunuz. Sütlü isterseniz de manuel olarak sütü köpürtüyorsunuz. Avantajı nedir? Kahve yapmayı seven insanlar için keyiflidir. Herhangi bir dezavantajı da yoktur. Tavsiye ederim. İyi günler.